Çözüm sürecini sekteye uğratmak düşüncesiyle bir kaos ortamını oluşturmak için PKK yani Kürdistan İşçi Partisi'ne yakınlığı ile bilinen öğrenci dernekleri artı BDP artı DTK'ye sızdırılan provokatör ajanlar mı kullanılıyor? Doğrusu böyle bir soruyu sormaktan kendimizi alamıyoruz. Biz ülkenin huzurunu bozmaya yönelik bir kısım mahfillerin son günlerde Müslümanca düşünen çevrelere ve gençlere yönelik tedhiş, egemenlik kurma, yaşama hakkını ortadan kaldırma ve kışkırtıcı çalışmalarını çirkin buluyoruz. Bu çeşit zorbalıkları şiddetle telin ediyoruz. Bu tür kara propagandaları yani kara zulmü asla kabul etmiyoruz. Hele hele Hizbullah yeniden sahnede gibi kapkara ifadeler ile özel olarak bazı kötü niyet sahibi çevrelerin kara propaganda yaparak iftiralarla toplumun bir kesimini düşman göstermesini ve Hüdapar çevresini lekeleme amacı güttüklerini düşünmekteyiz. Bundan olmak üzere ruhen PKK ve Ergenekoncu algı yapısına yani zihniyetine sahip olduğunu düşündüğümüz bir milletvekilinin olayları çarpıtarak ve İslami değerlere saldırırcasına kışkırtıcı bir tarzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımasında da bunu gözlemlemekteyiz. Esasen Dicle Üniversitesi'nde gelişen olaylar üniversitedeki Bilge Öğrenci Kulübü'nün Kutlu Doğum ile ilgili düzenlediği bir konferansı engellemeye çalışan malum çevrelere direnmesiyle başlamıştır. PKK'ye yakın öğrenci dernekleri artı BDP ve artı DTK'lı milletvekilleri bu etkinliğe tahammül edemeyerek engellemeye çalışmışlardır. Bu tahammülsüzlükleri bir süre önce Diyarbakır'da düzenlenmeye çalışılan güzellik yarışması adı altında gençlerin ve toplumun ahlaki yapısının yozlaştırılması çalışmalarını engelleyen çevrelere karşı intikam duygularından mı kaynaklanıyor? Bir anlam veremiyoruz. Bunun için mi Nevroz Parkı'nda Peygamberimizi anma etkinliğine engel olmaya çalışıyorlar? Bu saldırgan tutumlarını maskelemek için Müslüman gençler arasında provokatör arayarak pişkinlik taslayanlar gözlerini dört açmalı ve şunu görmelidirler. Mevlid konferansını basmaya çalışan PKK artı BDP artı DTK'lıların arasında milletvekilinin yanında yer alan ve basın açıklamasını okuyan o maskeliyi gördünüz mü? Provokatör arayanlar o maskeliyi iyice bakıp görsünler ve görsünler de rahatlasınlar. Görmeyenler kendilerini de kandıramazlar. Vicdan sahibi olanlar işte o zaman yalnızca kahrolurlar. Kara propaganda ve kapkara iftiralarla Hizbullah'ı karalamakta ve Hüdapar çevresine saldırmaya çalışmaktadırlar.
Saldırganların çirkin yüzlerini ortaya çıkarmak biraz da hükümete düşmektedir. Çünkü emniyet güçleri Dicle Üniversitesi'nde konferansı basmaya kalkan, bıçakla ölüme kasteden gruptan değil, daha çok Mevlid konferansını düzenleyen Bilge Öğrenci Kulübü mensuplarını gözaltına almıştır. Bilge Öğrenci Kulübü mensuplarını üniversiteden çıkardıktan sonra saldırganları üniversiteden ayırmıştır. Evet, güvenlik güçleri bu saldırganları konferans salonu çevresinden tamamen uzaklaştıramamıştır. Bu durum bizce bu zorbacıların terörist tutumlarına hizmet etmiştir. Sonuç olarak kavgadan uzak bir ortamın oluşturulması haklara saygı ile mümkün olur. BDP'lilerin kendi dışındakileri karalamak yerine bölgedeki herkesle insanca yaşamayı öğrenmesi ve kabullenmesi gerekir. İtidal herkesçe kabul edilmeli ve saygın bir saygıyı biz herkese tavsiye ediyoruz.